Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dana but sokumundan soslu tas kebabı nasıl yapılır onun tarifiyle karşınızdayım. Hemen hazırlığa başlayalım. Hazırlığımıza etleri doğrayarak başlıyoruz. Etlerimizi kare kuşbaşı olarak doğramaya gayret gösteriyoruz. Varsa sinir, zar kısımlar, o kısımları alıyoruz. Etlerimizin kare olmasına gayet özen gösteriyoruz. Şu elimdeki gördüğünüz ayar tas kebabımız için uygundur. Tas kebabımızı mühürlemek için bir yüz gram kadar zeytinyağı tencereme ilave ettim. Ocağımı ateşledim. Yağımın biraz kızmasını bekliyorum. Zeytinyağım kızmaya başladı. Şöyle kontrol edelim. Suyla. Evet, zeytinyağımız tamam. Artık etlerimizi mühürlemeye başlayabiliriz. Hemen etlerimizi hızlı bir şekilde alt üst yapıyoruz. Etlerimiz mühürlensin ki pişerken kara suyunun dışına salmasın. Bütün lezzeti, tadı hepsi etin kendi içinde kalsın. Yemeğimizin suyunu hem bu şekilde olduğu zaman karartmaz. Etlerimiz şimdi bir yandan mühürlenirken, hafif hafif kavrulurken bir yandan diğer iç malzememizi doğrayabiliriz. Soğanımızı doğrayarak işleme başlıyoruz. Soğanımızı yemeklik doğruyoruz. Sarımsaklarım var. Küçük dört beş diş sarımsak. Şöyle ikiye bölüp bunları soğanımın üzerine ilave ediyorum. Yine havuçlarımız kuşbaşı, kare kuşbaşı olacak şekilde ayarlıyoruz. Ne çok küçük ne çok büyük. Patateslerimizi de kuşbaşı olacak şekilde, yine çok küçük değil. Bu boyutta patatesi şu gramajlarda doğradınız mı tam ideal bir ölçü. Evet, etlerim mühürlendi ve yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Suyunu da salmaya başladı. Etlerimi güzelce bir karıştırıyorum ve altını sıfır ayara kısıp bir on dakika kadar suyunu hem salmasını bekliyorum ve yavaş yavaş kavrulmasını bekliyorum. Etimizi bir kontrol ediyoruz. Evet, suyunu gayet güzel bırakmış. Etimize kavrulmaya başlamış. Artık bu aşamada etimizin üzerine soğanlarını ilave edebiliriz. Biraz da soğanlarımıza kavrulsun.
Tas kebabında biber pek hoş olmaz. Sulu olarak tencerede piştiği için biber kötü görüntü yapabilir. Katıp katmamak size kalmış. Tas kebabı eski zamanlarda bakır tas kaplarda yapılırmış. O zaten bu yemeğin adı da oradan gelmekte. Artık günümüzde pek bakır kaplar bulunmadığı için mecburen böyle çelik tencerelerde, alüminyum tencerelerde falan yapıyoruz. Soğanlarımız gayet güzel kavruldu. Artık sos aşamasına geçebiliriz. İlk önce bir yemek kaşığı tepeleme dolu salçam var. Benimkisi domates ve biber salçası karışık. Salçamı ilave ediyorum. Güzelce bir yediriyorum etime ve salçamızın birazcık kavrulmasını bekliyorum. Tas kebabına domates olmaz. Yani eğer ki katsanız bile sadece domatesi rendeleyerek katabilirsiniz. O yine sizlere kalmış bir şey ama yakışığı, gerçeği bu. E, salçamız kavruldu, mis gibi kokmaya başladı. Bir yemek kaşığı unum var. Unumu da salçamın üzerine ilave ediyorum. Bir müddet unumu da kavuruyorum. Evet, un da hafiften salçayla birlikte kavruldu. Görün, hafif dibine tutar gibi olmaya başladı. Bu esnada yemeğimizin suyunu veriyoruz. Su şu bu ete göre şu an bir kilo iki yüz elli gram. Bazı ete göre pişme oranı değiştiği için su olayı yetmezse takviye yapabilirsiniz. Güzelce bir karıştırıyoruz. Ve yemeğimizin kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Evet, yemeğim kaynamaya başlamış. Artık ocağımızı sıfır ateşe kısabiliriz. Ta ki etlerimiz orta derece pişinceye kadar. Arada bir kontrol ederek etimizi pişiriyoruz. Artık etin durumuna göre pişme süresi uzar kısalır. O şansa. Evet, tas kebabım aşağı yukarı yüzde yetmiş oranında etlerim pişti. Şöyle kontrol ediyoruz. Evet, gayet yumuşamaya başlamış. Artık sıradaki işlemimiz havuçlar. Havuçları ilave ediyoruz. Havuçlar biraz geç pişen malzeme olduğu için aşağı yukarı bir on beş yirmi dakika sonra da en sonki final olarak patateslerimizi ve baharatlarımızı, tuzumuzu ilave edeceğiz. Kaynamaya bırakıyoruz. Gel oğlum. Uç. Hop, uçtuk. Hadi. Evet, havuçlarımız da gayet güzel pişti. Artık son aşama olarak patateslerimizi yemeğimize ilave ediyoruz. Aşağı yukarı bir patateslerimizle birlikte on beş dakika daha pişiriyoruz. Ve tuz oranını herkes kendine göre ayarlayabilir. Benim salça kullanmış olduğum salça ev salçası. Normalde içinde tuz olduğu için tuzu fazla atmayacağım. Bir çay kaşığı kadar. Baharat olarak sadece karabiber atıyorum. Siz daha değişik baharatlar da kullanabilirsiniz. Defne yaprağı falan kullanabilirsiniz. Kırmızı pul acı biber atabilirsiniz. O size kalmış. Ve ocağımızın altını bir kısım daha yükseltip tenceremizin kapağını kapatıp on beş dakika daha pişmeye bırakıyoruz.
Evet. Tas kebabımız gayet güzel pişmiş. Sosunun kıvamı görüyorsunuz ne kadar da koyulaşmış. Harika. Artık kapatabiliriz. Etlerimizi dağılacak. Evet, dağılacak pozisyona gelmiş. Hemen kapatabiliriz ve servis tabağımıza alabiliriz. Şöyle of. Ey maşallah, sosunun güzelliğine bakın. Adı soslu tas kebabı. Şöyle hemen servis için bir hemen bir tadına bakalım. Evet, şöyle bir tadına bakalım. Sosunu ekmeğimize şöyle güzelce bir bulayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Harika bir sos kıvamı. Etin de bir kalite kontrolünü yapalım. Görüyorsunuz nasıl dağılıyor. Helva gibi olmuş. Zaten önemli olan nokta bu. Etin helva gibi olması. Bismillahirrahmanirrahim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Evet değerli izleyiciler, tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Dostça kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.